Önce biz kendimizi yetiştireceğiz, akabinde de insanların yetişmesine vesile olmaya çalışacağız. Bizim amacımız, gayemiz bu. Sıkkın, işte sevgilimden ayrıldım, işte ne bileyim işten atıldım, ya her şey kötü. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz cümleten. Arkadaşlar bugün sizlere biraz atlardan bahsedeceğim. Biraz atların insanlar üzerindeki olumlu ve da olumsuz etkisi yok da olumlu etkilerinden bahsedeceğim. Ee, çocuklar için atların e, önemi ve değeri nedir, bunlardan bahsedeceğim. Kişisel, fiziksel gelişimlerimizi nasıl etkiler bizler için, çocuklar için, yaşlılar için, aslında bütün bireyler için atların hayatlarında olumlu yönlerinden ve neden bir at sahibi olmalıyız ve neden e, atlarla alakadar olmalıyız. Sizlere çok kısa bir şekilde bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Şimdi e, atların insanlar üzerindeki olumlu etkilerinden ve aslında duygusal ve psikolojik yapımızı etkileyen faktörlerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar atlar bildiğiniz üzere e, hissiyat olarak, yapı olarak ve duygusal yapı olarak insanlara en çok benzeyen canlılar. Rüya görebilirler. Sizin hislerinizi aynen anlayıp ona göre reaksiyon sergileyerek size o şekilde davranırlar. Mesela şu çok mümkün ve benim çok sıkça yaşadığım bir durum. Psikolojiniz bozuk olduğunda, moraliniz bozuk olduğunda, canınız sıkkınken atın yanına geldiğinizdeki sağladığı reaksiyonla tam zıttı reaksiyonlardayken, e, şekildeki ruh hallerindeyken atınızın yanına geldiğinizde e, sergilediği reaksiyonlar çok farklı olacaktır. Birbirinin tam manasıyla tersi olacaktır. Canınız sıkkınken geldiğinizde bir at sizi hisseder, e, size ona göre e, yaklaşımda bulunur. O da üzülür. O da böyle yani bu hissiyatınızı tam manasıyla kabullenip size o şekilde davranır. Arkadaşlar çocuklar için de bu durum tam manasıyla geçerli. Benim bizzat tanık olduğum, şahit olduğum e, şeylerden bahsedeceğim. Biz ata biniyoruz. Mesela bizde çok ani reaksiyonlar sergileyen, çok hırçın, sürekli koşmak isteyen ya da böyle agresif tutum ve hareketler sergileyen atların aslında aynı anda bir çocuk bindikten sonra atın sergilediği reaksiyonlar tam manasıyla birbirinden farklı oluyor arkadaşlar. Bunlarda da atların aslında kişiden kişiye, çocuktan gence, yaşlıya sergilediği reaksiyonlar birbirinin tam manasıyla bambaşka farklı bir boyut alıyor. Bunların yanı sıra yine özel bireylerde, özel bireylerle birlikte atların zaman geçirdiğinde zaten e, bu farkı da gözlemlemeniz tam manasıyla mümkün ve muhtemel.
Arkadaşlar, çocuklarınıza hayvan sevgisini aşılayabileceğiniz en güzel canlılardır atlar. Çünkü neden? Evet, diğer canlılara göre yapı itibariyle biraz daha büyük, biraz daha ürkütücü, nerede ne yapmalısını, yapacağını kestirmeniz çok mümkün değil gibi görünür ama arkadaşlar atlar yüzde yüz itibariyle çocuğunuza ilk yaklaşımda, ilk tanışmasında veya onunla vakit geçirdiğinde ona zarar verme kapasitesi ve kabiliyeti en düşük canlıdır atlar arkadaşlar. Bundan dolayı atlarla çocukların e, tanışması aslında atlar vesilesiyle çocukların e, hayvanlara olan samimiyeti ve bağlantısı çok güçlü olacaktır. Bir diğer konumuz da e, yaşlı bireyler falan bahsettik. Tabii bunlarda da aynı durum geçerli ama arkadaşlar atın yanına geldiğiniz zaman e, insanda gerçekten, yani bunu hiç atın yanına gelmemiş bir bireye anlatmamız, bunu tarif etmemiz evet biliyorum çok zor. Belki mümkün değil. Ama atın yanına geldiğinizde o negatif enerji, üstünüzdeki o bütün e, yaşadığınız olumsuzluklar, bütün problemler, geçmişte yaşadığınız veya an itibariyle o gün yaşadığınız bütün problemlerin tamamını arkadaşlar unutuyorsunuz. E, canım sıkkın, işte sevgilimden ayrıldım, işte ne bileyim işten atıldım, ya her şey kötü. E bunların yanı sıra ben atın yanına geldiğim zaman nasıl mutlu olabiliyorum? Bu nasıl mümkün? İşte arkadaşlar bu oluyor. Bu e, fiziksel veya kimyasal ya da böyle bir kanıtlanmış bir şey değil. Ama atın yanına geldiğinizde, onunla vakit geçirdiğinizde, onun nefesini hissettiğinizde e, bu e, tarifi hiç mümkün olmayan bir şey. E, bunu yaşadıkça görüyorsunuz ve size de kesinlikle şiddet ve esefle tavsiye ederim atlarla zaman geçirmeyi, onlarla birlikte e, binmeyi, tımar etmeyi. Mesela zamanında Osmanlı'da fiziksel ve ruhsal problemi olan şahıslara o zamanlar tabii e, savaşlara atlarla gidiyor, at arabaları var. Yani şu andaki arabanın yeri tamamıyla atlar. E, bunda da tabii atların bakımını üstlenmek için e, oldukça bir personel açığı meydana geliyor. O zamanlar şehrin belirli yerlerinde atlar mevcut. O zamanlar belediyeleşme yok ama devletin kendi atları, fayton atları olsun, diğer işte yük taşıma atları olsun ya da normal şahsi devlet makamındaki büyüklerin atları olsun belirli ahırlarda kalıyordu. O zamanlar da bu atların bakımlarını üstlenmek için tabii birkaç seyis bunu başarabilmesi mümkün değil. Ondan dolayı da eleman açığı ihtiyaç hasıl olduğundan dolayı fiziksel ve ruhsal problem yaşayan bireyleri atlarla zaman geçirerek bu şekilde iyileştiğini e, gözlemlediler ve bunu da artık şu an zamanımızda e, tımarhane dediğimiz olay aslında buradan geliyor. Tımar evi, yani ahır manasını taşıyan tımarhane kelimesi aslında rehabilitasyon merkezi de diyebiliriz şu an günümüzdeki.
Mesela buna uygun atlarla ilgili e, bir sürü fizik e, tedavi yöntemleri var. Hipoterapi yöntemleri var. Biz mesela gelen misafirlerimiz, e, engelli misafirlerimiz olsun ya da fiziki olarak bazı yerlerinde problem olan bireyler olsun. Sadece tek istediğimiz atın üstüne oturabilmesi. Atın üstüne oturduktan sonra arkadaşlar gözle görülür derecede özellikle atların tamamında e, şey yaptığımız zaman, atlarla vakit geçirdikleri zaman bu bireylerin gözle görülür derecede iyileştiklerini ruhsal ve fiziksel olarak gözlemliyoruz. Bunun için de özel zaten rehabilite dalları var. Hipoterapi eğitimleri var, fizik tedavi eğitimleri var atlar üzerinde yine aynı şekilde. Bu şekilde özel bireylerin de atlarla zaman geçirdiği zaman gözle görülür derecede çok büyük ölçüde e, şifa olması muhtemel. Mesela çok hırçın bir atın, mesela ben çok görüyorum, mesela Tozan, mesela çok hırçın, bizim şu an atlarımızdaki en hırçın atımız diyebiliriz ama bugün bir tane beş yaşında çocuk gelsin, istediği gibi yanına girip sevebilir, istediği gibi onunla zaman geçirebilir. E, çünkü dediğim gibi her at herkese farklı reaksiyon sergiler. Ha illaki mesela geçmişinde, seceresinde işte gerçekten insanlara saldırır derecede, insanlara gerçekten zarar verme e, içgüdüsüyle yaklaşan canlılar yok mu? Tabii ki var. Tabii ki böyle atlar da var ama bunlar bile arkadaşlar e, normal bir bireye sağladığı reaksiyonu çocuklara sağlamıyor. Şimdi biz burada çocuklardan açtık ama yetişkinler için de genel bağlamda bunları konuşmamız gayet de muhtemel ve e, bizim bunları yaşadığımız şeyler, öyle söyleyeyim. Mesela geldiğinde bir birey, biz çiftlikte de çalıştık, farklı yerlerde yine şu an kendi atımız var. Şu anda bulunduğumuz kulüpte de yine binicilik hizmetleri var. Burada da yaşıyoruz, görüyoruz. Arkadaşlar mesela adam geliyor ya, hiç ata binmemiş. Mesela atlarla hiç alakası yok. E, atın yanına dahi yaklaşamıyor. E ama mesela bir saat, bir buçuk saat, çok çok olsa iki saatin sonunda, yani bu biniş olması şart değil. Atın yanında olmak, ata dokunmak, atın tenini, sıcaklığını, nefesini hissetmek bile arkadaşlar bu ön yargıyı, bu oluşan algıyı kırmaya yetiyor. Bunların ne faydası oluyor arkadaşlar? Bunlar dediğim gibi toplumumuza faydalı bireyler yetiştirmek öncelikle bizim kendimizi yetiştirmemizden geçen şeyler. Biz önce kendimizi yetiştireceğiz. Ondan sonra da toplumumuza faydalı bir birey olacağız. Akabinde de sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir toplumu inşa edeceğiz arkadaşlar. Biz hepimiz çünkü bunun temel taşıyız. Herkes bir yapı taşı. Biz duvarın içindeki tuğlalarız. Toplumda o duvarın birleşerek bir araya geldiği ev. Onun için önce biz kendimizi yetiştireceğiz. Akabinde de insanların yetişmesine vesile olmaya çalışacağız. Bizim amacımız, gayemiz bu.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Atların nacizane fiziksel özelliklerinden ziyade psikolojik e, yapılarından bahsettik. Bunların insanlar üzerindeki etkilerinden bahsettik. Çocukların ve özel engelli bireylerin üzerindeki etkilerinden bahsettik. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Sağlıcakla.